Yeniden merhaba, saat on iki. Neden sonuç devam ediyor. Sayın seyirciler, işte Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş Saraçhane'ye geldi. Biliyorsunuz geride kalan dakikalarda yine canlı yayın ekrana getirdik. Ee, İstanbul'a gelir gelmez önce İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu'nu ziyaret etti. Ee, çıkışta kısa bir açıklama yaptı. Şimdi Saraçhane binasında, yani İstanbul Büyükşehir Belediye binasında e, heyet karşıladı Mansur Yavaş'ı. Şimdi içeri giriyor. Ee, evet, Ankara Büyükşehir Belediye Özgür Çelik'i görüyoruz. Ee, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş yurt dışındaydı. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile beraber yüz beş kişiyle ilgili gözaltı e, kararı verildiğinde, bu haber duyulduğunda e, yurt dışından geldi. İlk açıklamasını havalimanında yaptı e, ve sabah ilk işi olarak Dilek İmamoğlu'nu ziyaret etti. E, Şimdi de Ee, Özgür Özel'le görüşecek Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Cumhuriyet Halk Partisi Saraçhane İ B B binasına adeta kamp kurmuş durumda. Ee, ekrana getirmiştik, bir fotoğraf vardı paylaşılan, ee, bir yatak hazırlandı ee, Özgür Özel için orada, geceyi orada geçirdi. Ee, ve şimdi yukarı doğru çıkıyorlar. Mansur Yavaş, C H P lideri Özgür Özel'le görüşecek. Tabii ne merak ediliyor en çok? Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bu gelişmeler karşısında halk iradesinin gasp edilmesi, e, demokrasiye karşı atılan bu adımlara e, nasıl bir cevap verecek, nasıl bir yol haritası izleyecek, ne olmalı, nasıl olmalı, bunlar konuşulacak. Hatta biz öyle başlayalım. Ben yine ilk sözü e, Sezin Hanım'a vereyim, sorayım. Şimdi e, ne olmalı ve ne yapılmalı, e, bu konuşuluyor. E, Cumhuriyet Halk Partisi, şimdi Saraçhane'deki dün akşamki e, o kalabalık gerçekten muazzam bir kalabalıktı. Başlı başına bunun gösterdiği bir şey var zaten, verdiği bir mesaj var. Ama e, burada e, bu kararlılığı sürdürmek, bu geniş halk kitlelerini, tepki gösteren, e, iradesine sahip çıkmak isteyen halkı canlı ve diri tutacak, e, daha böyle e, belki bütünlüklü, e, başka paydaşları da içine katacak. İşte sivil toplumu, sivil toplum temsilcilerini, diğer muhalefet partilerini. Diğer muhalefet partilerinden arka arkaya açıklamalar geldi Sezin Hanım ama hep daha önce gördüğümüz şeyler. İşte bir açıklama yapılıyor, sonra susuluyor. İki gün açıklama yapılıyor, devamı gelmiyor. İki gün protestolar devam ediyor, üçüncü gün sönümleniyor vesaire. Fakat bunun sürdürülebilir olması için, kılınması için, daha çok paydaşı içine katması için, e, halktaki o şeyi canlı tutabilmek için ne yapmalı Cumhuriyet Halk Partisi mesela? Şimdi biraz da bundan sonrasını ve çözüm önerileri bir konuşalım.
Ya burada tabii tek bir şey değil, çoklu bir strateji söz konusu olmalı.
Evet.
Bir, işte o Saraçhane'deki kalabalık gibi e, orada kendilerini e, göstermek, bir arada olmak, e, bir topluluk olarak dışarıda olmak isteyenler var. Onlarla ilgili özellikle gençlerde vesaireydi. O, o e, alan başka bir alan. İşte bu sandık konusu tabii ki önemli çünkü bir anlamda e, Ekrem İmamoğlu'nun da Mirası gibi bir şey oldu. Yani miras derken <laughs> şimdi tabii birdenbire yok gibi değil.
Ama çağrısı oydu. İlk mesajı da buydu.
Evet. Ya o yarım kalmış bir iş olarak orada duruyor.
Evet. Evet.
Bir de bunu ilk formüle ederken ki konu C H P'lilerin, C H P üyelerinin çok da maliyetli bir olmayan e, yöntem olarak gidip e, en yakın sandıkta oy vermeleri, o C H P binasının, o C H P mekanının içine giriyor olmaları, bir işte merhaba demeleri, o hoşbeş etmeleri bir e, adeta işte e, bir sivil itaatsizlik eylemi gibi bir nitelendiği bile oldu ama o bile değil.
Hı hı.
Yani gayet e, sivil itaat içinde bir eylemden bahsediyoruz. E, basit, bedelsiz ve e, yapılabilecek, yani o e, siyasetle bağı kurmak için. Şimdi burada dedim ya, işte bir sokakta olan kitle zaten politize ve aktive bir kitle. Ama onu veyahut da işte bir, bu toparlanan, harekete geçenler. Bir de sessiz kalıp harekete geçmeyenler veya siyasetten kopanlar var. Onların aralarında C H P üyeleri var, C H P üyeleri olmayanlar var. İşte sandık bu hafta sonu onun bir kanıtı, adeta bir onun oylaması, referandumu gibi bir şey olacak. O yüzden yani çok da kolay biçimde sadece işte bir sokağa çıkar, herhangi bir ihtiyacı görür gibi gidip orada oy veriyor olmak, kullanıyor olmak en basit vatandaşlık görevi gibi ve hala bir, şöyle de bir sembolik anlamı var şimdi. Biz artık dün Dilek İmamoğlu'nun konuşmasında da vardı. Adayların belirlendiği bir sistem artık demokrasinin öldüğü yerdir.